Akşam açtı.
Hem teyzesinin.
Yemeğin anlamı, abim çok severdi sarmayı, dolmayı. Her izne geldiğinde daha yolun yarısında sofra serin, pişti mi yemekler, Tolga pişti mi, soğudu mu? Gittiği her yere sarma dolma giderdi kolilerle. Yeşillik, bol yeşillik. Çok sever. Hem doğum günü bugün, yarın. Hem onu yaşatmak istiyoruz. Geleceği zaman yine hep bu zamanlarda gelirdi. Onu biz yollarda beklerdik. Geldi, göründü, girdi. Sofra hemen serilir, sarma dolma bol yeşillikli. Yarın yine onu yad edeceğiz. Yaşıyor zaten yani. Şehit yaşıyor. O yüzden o varmış gibi yarın böyle bir şey yapalım dedik hem doğum günü için.
Peki yaptığınız sarma dolmalar nereye gidecek?
Sınıra gidecek askerlerimize. Onlara gidecek. İnşallah abim de onlarla yiyecek beraber, hep beraber orada.
Evet, sarma dolmaydı en sevdiği yemek, Tolga. Bunlar içli köfte. Sevdiği yemekleri yaptırdım. Oğlum da yesin beraber diye, oğlum askerliği çok seviyordu diye askerlere yemek göndereceğim inşallah. Askerleri doyuracağım inşallah. Kısmet olursa.